Kıymetli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle bursluluk sınavına hazırlık kapsamında hazırlamış olduğumuz denemelerin çözümlerini paylaşmaya çalışacağım. Birinci sorumuzun çözümüyle başlayalım. Ümeyme matematik öğretmenine yazılıdan kaç aldığını sorunca öğretmeni 5 ile bölündüğünde kalanı 3 olan iki basamaklı en büyük sayı demiştir. Buna göre Ümeyme yazılıdan kaç almıştır? 5 ile bölündüğünde 3 kalanını veren sayılar 5'in herhangi bir katının 3 fazlası şeklinde ifade edilebilir. 5 çarpı k artı 3 şeklinde. Bu şartlara uyan 100'den küçük en büyük sayı 5'in 19 katının 3 fazlası olan 5 çarpı 19 artı 3'ten 98 olabilir. Sorumuzun doğru cevabı 98 olmalıydı. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda bize çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği sorulmuş. Hemen 68 artı kare çarpı 14 ifadesi 4 çarpı parantez içerisinde 17 artı 14 14'e eşit ise kare yerine hangi sayı yazılmalıdır şeklinde bir soru sorulmuş. Eşitliğin sağ tarafında dağılma özelliğini uygulayacak olursak eşitliğin sağ tarafı 4 çarpı 17 artı 4 çarpı 14'e eşit olacaktır. Sol tarafını da buna uygun olacak şekilde düzenlemek gerekirse 68'i 4 çarpı 17 diye ifade edebilirim. Dolayısıyla buradaki kare çarpı 14 ifadesinde kare yerine 4 yazılması gerektiğini kolaylıkla görebiliriz. Üçüncü soruya bakalım. Taner cevizlerini üçer, beşer ve onar saydığında her seferinde iki tane ceviz arttığını görmüş. Buna göre Taner'in cevizleri en az kaç tanedir şeklinde bir soru sorulmuş bize. Biz Taner'in cevizlerini C harfi ile ifade edelim. Üçer, beşer ve onar saydığımızda her seferinde iki tane ceviz artıyorsa ceviz sayısının iki eksiğinin üçer, beşer ve onar sayıldığında hiç artmaması gerekir. Yani 3'ün herhangi bir katı, 5'in herhangi bir katı ve 10'un herhangi bir katına eşit olması gerekir. Bu da 3, 5 ve 10'un en küçük ortak katını bulmamızı gerektirir. 3, 5 ve 10 sayıları en yakın nerede birleşirler sorusunu sorarsak bunun cevabı 30 olacaktır. Dolayısıyla cevizlerin sayısının 2 eksiği en az 30 olacaktır. Ceviz sayımız da buna bağlı olarak 32 olarak ifade edilebilir.
Dördüncü sorumuza bakalım. 5016 sayısı aşağıdakilerden hangisine kalansız bölünemez? Bölünebilme kurallarını ilgilendiren bir soru. Hemen çözüme geçelim. Bir kere 5016 sayısının son rakamı çift olduğundan 2 ile kesinlikle bölünebilir. Bütün çift sayılar 2 ile bölünebilirler. Herhangi bir sayının 4 ile kalansız bölünebilmesi için son iki basamağının 4'ün katı olması gerekirdi. Sayımızın son iki basamağı 16. 16 4'ün 4 katı olduğu için sayımız 4'e de bölünebilir. Bir sayının 6'ya bölünebilmesi için hem 2'ye hem 3'e bölünebilmesi gerekir. Kalansız bölünebilmesi gerekir. 2 ile bölünebildiğini A şıkkında gösterdik. Şimdi 3 ile bölünüp bölünemediğini kontrol edelim. Herhangi bir sayının 3 ile kalansız bölünebilmesi için rakamları toplamının 3'ün katı olması gerekirdi. Hemen işlemimizi yapmamız gerekirse 5 artı 0 artı 1 artı 6. Buradan bu toplamın 12 ettiğini kolaylıkla görebiliriz. 12 de 3'ün katı olduğu için sayımız 6'ya da bölünecektir. Bir sayının 9 ile kalansız bölünebilmesi için rakamları toplamının 9'un katı olması gerekir. Bizim rakamları toplamımız 12 olduğu için sayımız 9 ile kalansız bölünemeyecektir. Doğru cevap Denizli olacaktı. 18 sayısının asal çarpanlarının sayısı A, çarpanlarının sayısı B'dir. Buna göre A çarpı B işleminin sonucu kaçtır? Asal çarpanlar herhangi bir sayının çarpanlarından asal olanlar olarak tanımlanır. Dolayısıyla biz 18 sayısının çarpanlarını bulursak hem asal çarpanlarını hem de normal çarpanlarını bulmuş oluruz. Bunun için hemen basitçe algoritmamızı uygulayalım. 1 bütün sayıların çarpanıdır. 18 çift bir sayı olduğu için 2'ye bölünür. 1 ile 8'i toplarsam 9, 3'e bölünür. Daha sonra 3 kere 6 18 ettiği için 6'ya bölünür. 2 kere 9 18 9'a bölünür. 1 kere 18 18 18'e bölünür. Bulduğumuz bu rakamların içerisinden, bu sayıların içerisinden 2 ve 3 asal sayılar olduğu için o zaman asal çarpanları 2 tane, toplam çarpanları ise 6 tane olduğundan 2 kere 6 12 işlemimizin sonucu C şıkkı 12 olacaktır. Altıncı sorumuza bakalım. 8 sayısının 30 ile 50 arasındaki katları aşağıdakilerden hangisidir? Hemen 30 ve 50'ye en yakın katları belirleyecek olursak 8 çarpı 4 32, 8 çarpı 6 48. Aralarda 8'in 4. ve 6. katını belirttiğimize göre bu arada bir de 8'in 5. katı olmalı. Dolayısıyla 32, 40 ve 48 yani Bursa sorunun doğru cevabı olacak.
Yedinci sorumuza bakalım. Kümeler konusuyla alakalı bir soru. Yukarıda birbirleriyle kesişimleri mevcut olan A, B, C kümeleri verilmiş. Bu kümelerden hareketle A birleşim B kümesinin eleman sayısı soruluyor. Bunun için öncelikle A birleşim B kümesini Venn şeması şeklinde ifade etmeye çalışalım. Bakınız, A birleşim B kümesi Venn şeması şeklinde tam olarak bu şekilde ifade edilir. Bu bölgenin içerisinde kalan elemanların sayısı ise sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Sayacak olursak A, B, C, E, D 5 tane elemanımız burada var. 2 tane elemanımız da burada. Dolayısıyla A birleşim B kümesinin 7 elemanlı bir küme olması gerekecek. 8. sorumuzun çözümüyle devam edelim. Rakamlardan oluşan kümenin elemanları aşağıdakilerden hangisidir? Bildiğiniz üzere rakamlar 0 ile başlar, 9'a kadar devam ederler. 0'dan 9'a kadar sıralı bir şekilde giden sayıların listesi bizim kümemizi oluşturacak. Bu da D şıkkında bize verilmiş. 9. soruda yine çarpma işleminin toplama üzerine dağılma özelliği sorulmuş. Hemen dağılma özelliğini uygulayacak olursak buradan elde ettiğimiz sonuç 7 çarpı 5 artı 7 çarpı 9 şeklinde olmalı. Eşitliğin sağ tarafına baktığımızda buradaki eksik rakamların 5 ve 9 olduğunu kolaylıkla görebiliriz. Dolayısıyla bizden istenen işlemin sonucu 5 artı 9'dan 14 olacaktır. Yani Bursa sorumuzun doğru seçeneği olacak. 10. soru ise çarpmanın toplama ve çıkarma üzerine dağılma özelliğinin tam tersi olan ortak paranteze alma yöntemiyle alakalı. Herhangi bir işlemde birbirinden toplama veya çıkarma ile ayrılmış parçalarda ortak bir çarpan varsa bu işlem ortak çarpan parantezine alınabilir. Bizim işlemimizi bu açıdan değerlendirecek olursak, bakınız, birbirinden çıkarma işlemiyle ayrılmış iki parçada C çarpanının ortak olduğunu görürüz. Burayı ortak çarpan parantezine almamız gerekirse bu durumu A eksi B çarpı C şeklinde ifade edebiliriz. Burada C sayısının 10 ve işlemin sonucunun da 40 olduğu bize bildirilmiş. C sayısının yerine 10 yazarsak 10 ile neyi çarparsak 40 yapar. O zaman A eksi B'nin 4 olduğu basit bir şekilde görülebilir.
Sırada işlem önceliği ile alakalı bir soru var. İşlem önceliğinde üslü ifade varsa parantez içi, çarpma, bölme, toplama, çıkarma sıralarını takip ediyorduk. Burada bir parantez durumu söz konusu. Bu parantez durumuna öncelik verecek olursak 18 eksi 7 11 yapacaktır. 11 çarpı 11'den yukarıda bize verilen işlemin sonucu 121 yapacaktır. Hemen A şıkkına bakalım. A şıkkında 11'in 7 katıyla 11'in 4 katının toplamından bahsedilmiş. Yine ortak çarpan parantezine alacak olursak 7 artı 4 11 olduğu için A şıkkı 11'in 11 katına eşit olacaktır. Bizim işlemimizle aynı sonuca sahiptir. B şıkkında ortak çarpan parantezini düşünecek olursam 11'in 16 katından 11'in 5 katının çıkarılması istenmiş. Bu da yine 11'in 11 katına eşit olur ve cevabımız aynı olur. C şıkkına bakacak olursak 11'in 15 katından 11'in 6 katı çıkacak olursa 15 tane 11'den 6 tane 11 çıkarsa geriye 9 tane 11 kalır ve bu işlemin sonucu bizim işlemimizle aynı sonuca sahip değildir. İşlem önceliği sorularına devam edelim. Biraz önce işlem önceliğinin sırasından bahsetmiştik. Çarpma, bölme, toplama ve çıkarma işlemlerine göre daha öncelikliydi. Dolayısıyla öncelikle çarpma ve bölme işlemlerinin sonuçlarını yaparak işleme başlayalım. 48'i 4'e bölersek 12, 6 ile 1'i çarparsak 6 yapar. Dolayısıyla 12 artı 6 eksi 10 işlemini yapmamız gerekir. Aynı öncelik sırasına sahip işlemler yan yana geldiğinde soldan sağa doğru sıra takip edilir. 12 ile 6'yı toplarsam 18, 18'den de 10'u çıkarırsam işlemin sonucunun 8 olması gerektiğini kolaylıkla görebilirim. 13. soru herhangi bir sayının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde ifade edilmiş halini vermiş ve bu sayının kendisini bizden istemiş. Dolayısıyla bu soruya cevap verebilmemiz için yukarıda verilen üslü ifadenin değerini bulduktan sonra sayıları birbiriyle çarpmamız gerekecektir. Hemen 2 üssü 3 demek 3 tane 2'nin çarpımı demektir ki bu işlemin sonucu 8 yapar. Daha sonra 3 çarpı 8 çarpı 5 işleminin sonucunu bulursak 3 kere 8 24, 24 ile 5'i çarparsak aradığımız sonucun C şıkkında olduğunu görebiliriz. 14. soruya bakalım. Yukarıdaki işlemlerden hangilerinin sonuçları aynıdır? Bütün işlemlerin sonuçlarını bulmamız gerekecek. Tabii ki işlem önceliğine riayet ederek. Hemen birinci sorunun çözümüne bakalım. Önce parantez içini yapmamız gerekirse 24'ten 16 çıkarsa 8 sonucuna ulaşırız. 8'i 5 ile çarparsak bu işlemin sonucu 40 olur. Bölme işlemi toplama işlemine göre önceliklidir. Önce bölme işlemini yapalım. 42'yi 7'ye bölersek 6 yapar. 6 ile 34'ü toplarsak yine 40 sonucuna ulaşırız. Üçüncü öncülde 28 ile 3'ün çarpımı 84 yapar. Buradan 12 çıkarırsak 72 sonucuna ulaşırız. Dördüncü öncüle bakalım. Öncelik parantez içindedir. 9'dan 6 çıkarsa 3. 33 ile 3'ü çarparsam 99 yapar. 99'dan da 1 çıkarırsam 98 sonucuna ulaşırım. Dolayısıyla sonuçları aynı olan ikili 1 ve 2. öncüllerde bize verilen ikililerdir. Sorunun doğru cevabı A şıkkı olacaktı. 15. soruya bakalım. Dedemin yaşı benim yaşımın 5 katından 7 fazladır. Dedem 57 yaşında olduğuna göre benim yaşım kaçtır? Soruda dedenin yaşı torununun yaşına bağlı olarak verildiğinden biz torunun yaşını herhangi bir cebirsel ifade ile gösterirsek dedenin yaşı bu sayının 5 katının 7 fazlası olduğu için 5x artı 7 şeklinde ifade edilecektir. Peki buradan 5 çarpı x artı 7 ifadesinin 57'ye eşit olduğunu görürsek x'in değerini bilmediğimiz için burada toplama işleminde verilmeyen durumu söz konusudur. Toplama işleminde verilmeyen eleman çıkarma işlemiyle bulunur. 57'den 7 çıkacak olursa 5 çarpı x'in 50 olduğunu kolaylıkla görebiliriz. 5 katı 50 olan sayı kaçtır diye düşündüğümüzde aradığımız sayının 10 olduğunu kolaylıkla görebiliriz. Ahmet ile Furkan'ın yaşları toplamı 64'tür. Ahmet Furkan'dan 12 yaş küçük olduğuna göre Furkan'ın yaşı kaçtır? Yine yaşlarını bilmediğimiz iki kişi hakkında soru sorulmuş ama bunların yaşları birbirlerine bağlı olarak verilmiş. Biz bunları şu şekilde ifade edersek Ahmet Furkan'dan 12 yaş küçüktü. Ahmet'in yaşına x dersem Furkan'ın yaşının x artı 12 olması gerekecek. İki cebirsel ifade toplanırken benzer terimler kendi aralarında toplanırdı. X ile x artı 12 cebirsel ifadesini toplarsam bir tane x, bir tane x daha, iki tane x artı 12, yani iki tane x'in 12 fazlası. 12 fazlasının 64'e eşit olduğu verilmiş bize soruda. O zaman yine toplama işleminde verilmeyeni bulma mantığıyla hareket edersem iki tane x'in 64'ün 12 eksiği olan 52'ye eşit olduğunu, iki katı 52 olan sayı ise hemen yukarıda ifade etmem gerekirse burada x dediğim değişkenin 52'nin yarısı olan 26 olduğunu söyleyebilirim. Bana sorulan Furkan'ın yaşıydı. 26'nın 12 fazlası. 26 ile 12'yi toplarsam doğru cevap Denizli 38 olacaktır.
17. soruya gelelim. Maaşı 2650 lira olan bir kişi kirasına 1250 lira, faturalarına da kiranın yarısı kadar para ödemektedir. Buna göre bu kişinin maaşından geriye kaç lira kalır? Bu soruya şu şekilde bir çözüm bulabiliriz. Maaştan giderleri çıkarırsak geriye kalan parayı bulmuş oluruz. Maaşımızı yazalım. 2650 lira. Giderleri yazalım. 1250 lira kira. 1250 liranın yarısı olan 625 lira faturalara gitti. Daha sonra kendisine kalan kısım. 1250 ile 625'i toplarsak 1875 yapar. 2650'den 1875'i çıkaracak olursak 1875'ten 2000'e kadar 125 var. Üzerine de 650 eklersek 125 artı 650 tam olarak 775 yapar. Dolayısıyla maaştan geriye 775 lira kalmış olur. 18. soruda 3 basamaklı 2, 4a sayısı 2 ile tam bölünebildiğine göre 2 ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye bir soru sorulmuş. Bir sayının 2 ile tam bölünebilmesi için çift bir sayı olması gerekir. Çift sayıların son basamakları çift sayılardan oluşur. Dolayısıyla burada A dediğimiz rakam 0, 2, 4, 6, 8 değerlerinden herhangi birisi olabilir. Dolayısıyla bunların toplamına bakacak olursak 14, 18, 2 daha 20 değerine ulaşmış oluruz. Sorunun doğru cevabı Adana olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi 72'nin çarpanı değildir? Burada 72 sayısını A ve B herhangi iki tam sayı olmak üzere A çarpı B şeklinde ifade edebilmemiz gerekir. Ve bu ifadede çarpanlardan biri yukarıdakilerden 3 tanesi olacak, bir tanesi olmayacak. Öncelikle bu bir bölünebilme sorusudur. 72 2'ye tam bölünebileceği için 2 çarpı 36 olarak ifade edilebilir. 72 6 çarpı 12 şeklinde de ifade edilebilir. Hemen bakın 2 çarpı 36'yı zaten göstermiştik. Dolayısıyla 48'in 72'nin herhangi bir çarpanı olmadığı net bir şekilde görülebilir. 20. sorumuzda bir üslü ifade sorusu bulunuyor.
Herhangi bir tam sayının sıfırdan farklı herhangi bir tam sayının sıfırıncı kuvveti daima 1'dir. Ve 1'in bütün kuvvetleri yine 1'e eşit olacağından 1 bir daha bizden istenen işlemin sonucunun 2 olduğunu kolaylıkla hesaplayabiliriz. 21. soruda yine bir üslü ifade sorusu var. Yukarıdaki üslü sayılardan hangisinin değeri diğerlerinden daha büyüktür? Bu soruya cevap verebilmek için bütün üslü ifadelerin değerlerini hesaplamamız gerekir. Hemen 3 üzeri 4'ün değerine bakalım. 4 tane 3'ün çarpımı olacak. 4 tane 3'ü birbiriyle çarparsak cevabımız 81. 7 tane 2'yi birbiriyle çarparsak cevabımız 128. 3 tane 5'i birbiriyle çarparsak cevabımız 125 ve 2 tane 10'u birbiriyle çarparsak cevabımız 100 olur. Buradaki sayıları karşılaştıracak olursak bunların içerisinde en büyük olanın 2 üzeri 7 yani 128 olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Bursa olmalıydı. Hemen 22. soruyla devam edelim. 10 üzeri 5. 5 tane 10'un yan yana çarpılmış hali. Bir sayıyı 10 ile çarpmanın kısa yolunu düşünmemiz gerekirse bir sayıyı 10 ile çarpmak sonuna bir tane 0 atmak demekti. Dolayısıyla baştan sayımızı seçelim 10. Diğer 10 çarpanlarının her biri için yanına bir tane 0 atacak olursam bu çarpan için bu 0, bu çarpan için bu 0, bu çarpan için bu 0, bu çarpan için bu 0. Sonuçta kaç basamaklı bir doğal sayı olduğu sorulmuş bize. Bakın 5 tane 0, bir tane de birden oluşan bir sayı, 6 basamaklı bir sayı olması gerekecek. 23. soruya bakalım. 3 paketi 12 TL olan bir üründen 17 paket alan kişi kaç TL öder? Bu bir oran sorusudur. Paket sayısı ile miktarı, tutarını oranlayacak olursam 3 paketini 12 liraya aldığım ürünü bu oranı 3 ile sadeleştirmem gerekirse bir paketini 4 liraya alacağımı kolaylıkla görebilirim. Bir paketi 4 lira olan üründen 17 tane almam gerekirse 4 çarpı 17'den tam olarak 68 TL ödemem gerekir.
24. sorumuz yine bir bölünebilme sorusu. Aşağıdaki sayılardan hangisi 3'e tam bölünemez? Üslü ifadeler şeklinde verilmiş. Burada elimizde bir tane 3 var. Bir tane 3, 3'e tam bölünür. 2 tane 3'ün çarpımı olduğu için zaten içerisinde herhangi bir 3 çarpanı var. Bu ifadede bölünecek. 3'ten 3 tane yine bir 3 çarpanı var. 3'e tam bölünecek ama 3 üzeri 0'a geldiğimizde bu işlemin sonucu 1. Ayrıca yaptığımız yorum açısından bakarsak da 3 üzeri 0, yani elimizde 3 yok. Dolayısıyla bir 3 çarpanı olmadığı için bu ifadenin 3'e tam bölünememesi gerekecek. 24. sorunun cevabı A şıkkı olmalı. 25. soru ve son soru yine işlem önceliği ile ilgili bir soru. Öncelikle direkt şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Bakın, parantez içinde verilen işlemin sonucu ne olursa olsun benim bunu çarpmam gereken sayının sonu sıfırlı. Yani aradığım işlemin sonucunun son rakamı sıfır olmalı. Dolayısıyla A, B, D şıkları elenir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Bunu kontrol etmemiz gerekirse hemen şöyle diyebilirim. 20 çarpı parantez içi öncelikli olduğu için 37'den 23 çıkarsa 14 olur. 2 kere 14 28, sıfırı da yanına ekleyecek olursak 280 sonucuna ulaşırız. Kıymetli öğrenciler, birinci denememizin soru çözümünün sonuna geldik. Bundan sonraki denemelerin çözümlerinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.